Neredesin hür dünya? Çığlığa bakmadan, acımadan hiç, tecavüz ediyor tek dişi kalmış piç. Sağır mısın hür dünya, duymaz mısın hiç? Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. İslam'ın bahtı hep böyle kara mı? Her yerde yaşadık aynı dramı. Oturup bekleme kardeş sıranı, kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. Bir İslam ümmeti çıkıp da bana bu zulmü yapar mı insan insana? Hoşgörü moşgörü anlatma bana. Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. İşkence denmez buna, katliam adı. Hür dünya bu çığlığa kulak tıkadı. Bunların istediği Osmanlı tokadı. Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. Batı'nın en büyük projesi bu. Değişmedi, değişmez Haçlı'nın ruhu. Yok mu zulmü durduracak İslam ordusu? Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. Amerikan Bush'u çekiyor başı. Zulmü seyretmek Batı'nın işi. Arap dünyası kırdı kirişi. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. İnsanlık gavurdan daha ne bekler? Hani nerede demokrasi köpekler? Sıra sıra bak yatıyor bebekler. Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. Hayvanlar bile bunlardan çok daha yüce. Sığının, sığının imansız güce. Mehmet neredesin hür dünya? Çığlığa bakmadan, acımadan hiç, tecavüz ediyor tek dişi kalmış piç. Sağır mısın hür dünya, duymaz mısın hiç? Kurtaracak yok mu elden gidiyor namusun? Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun.
İslam'ın bahtı hep böyle kara mı? Her yerde yaşadık aynı dramı. Oturup bekleme kardeş sıranı. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Bir İslam ümmeti çıkıp da bana bu zulmü yapar mı insan insana? Hoşgörü moşgörü anlatma bana. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. İşkence denmez buna, katliam adı. Hür dünya bu çığlığa kulak tıkadı. Bunların istediği Türk'ün tokadı. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Batı'nın en büyük projesi bu. Değişmedi, değişmez Haçlı'nın ruhu. Yok mu zulmü durduracak İslam ordusu? Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Amerika'nın Bush'u çekiyor başı. Zulmü seyretmek Batı'nın işi. Arap dünyası kırdı kirişi. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. İnsanlık gavurdan daha ne bekler? Hani nerede demokrasi köpekler? Sıra sıra bak yatıyor bebekler. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Hayvanlar bile bunlardan çok daha yüce. Sığının, sığının imansız güce. Merhamet hiç yok, adalet cüce. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. İnsanlar kurşuna diziliyorlar. Dünyanın önünde eziliyorlar. Topyekün kökleri kazınıyorlar. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Katlettiler, toplu mezar kazdılar. Gemi azıya aldılar bunlar, azdılar. Çok şerefsizce bir tarih yazdılar. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Kadın, erkek, çocuk ayırmadan hiç tecavüz ediyor tek dişi kalmış piç. Bir millet linç ediliyor, linç. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun.
Yıkıldı mabetler, yıkıldı evler, üşüştü başımıza kargalar, devler. Türk'ün Türk'ten başka dostu yok beyler. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. Ata toprakları işgal altında. Sorumlusun zulümden sen hak katında. Vatanın yoksa uyuyamazsın yatında. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. İşte gördünüz, sahte demokrasi bu. Yugoslavya, Afganistan unutuldu mu? İşte Batı'nın gerçek yüzü bu. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm, başka yolu yok bunun. İnsan gibi görsek de vahşidir Batı. Hattı müdafaa yok artık. Müdafaa sathı. Atam kurtuluşu böyle mi başlattı? Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Ne Amerika, ne Rusya, ne de Çin. Her şey Türk'e göre, her şey Türk için. Ecdadımız her zaman savaştı adalet için. Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Osman'ım, alkışlayamam zalimlerin zulmünü. Allah yaşatmasın milletime böyle durumu. Mazlumlar kan ağlarken durmak olur mu? Kurtaracak yok mu? Elden gidiyor namusun. Ya istiklal ya ölüm. Başka yolu yok bunun. Orta Doğu'daki savaşlar üzerine yazılmış bir şiirim.